Aklınızdaki Nokia cep telefonları bonus kart ile peşin fiyatına altı taksit. Ayrıntılı bilgi bonus nokta com nokta tr'de.
Nokia. Connecting people.
Şimdi faizler düşerse kredimin faizi de düşsün. Ama faizler yükselirse yükselmesin. Diyenlere düşen faizli mortgage. İşin uzmanından.
Mortgage uzmanı Garanti.
Merhaba, ben karşı komşunuz Merve. Digitürk'te süper bir korku filmi izliyordum ama çok korktum. Elimi tutsanız beraber izlesek.
Ömer abi! Babam bugün Digitürk bağlattı abi. dokuz doksana. Şu anda da çok süper bir korku filmi var. Çok korktum vallahi.
Yoksa sizde Digitürk yok mu?
Ah Ömer ah! Demedim mi ben sana? Uydu ayda dokuz doksana, Digitürk bağlantısı yirmi dört ay ücretsiz diye. İlk aya dünyanın en iyi filmleri, dizileri hepsi hediye demedim mi?
Örnek, kredimin faizi güncelleşsin ama taksitim değişmesin diyenlere faizler değiştiğinde de vadesi uzayıp kısalan esnek vadeli mortgage. İşin uzmanından.
Mortgage uzmanı Garanti.
Teşekkür ederim. İyi yolculuklar. Biraz da biz seni çekelim bakalım.
Shell'den yüz doksan dokuz litre akaryakıt veya otogaz alan herkese Akfa Foto dijital fotoğraf makinesi. Ayrıntılı bilgi kampanyaya katılan Shell istasyonlarında. Shell harekete geçirir.